Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Dummynation oynuyoruz. Özelleyelim. Yeni oyun diyelim. Reklamdan sonra geçelim. Türkiye. Fullleyelim. Osmanlı'yı kuracağız. Onayla. Oyna. Evet, şimdi ilk önce Ermenistan'a saldıracağım. Git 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 git. Hızlandırayım. Aldım, direkt aldım. Buradan Yunanlara da alsam olmaz. Dalayım bence Yunanlara. Şuradan başlayayım. Evet, herkes geliyor. Bütün Avrupa gelsin lan. Aldım. Yunanistan diye bir ülke kalmadı artık. Şu Kıbrısları da alsak diyorum. Alak, direkt alak. Herkes gelsin bana. Direkt aldım. İsrail'e bak. İsrail'e zaten alacağım. Amerika Birleşik Devletleri bana saldırıyor. Bunları almayayım şu an. Avrupa'dan gitmeyeyim. Buradan Suriye'ye dalalım. Suriye. Suriye'ye gel bakalım. Cezayir herkes geldi bak. Ama biliyorum bir ülkeye saldırınca diğer şeylere ülkeler de geliyor. İran, Irak, Lübnan. Gel bakalım o zaman Lübnan.
Oha. Tamam, bitti. Şimdi barış. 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 Param bitti. Barış. Bitti lan, param bitti. Fasladım oha. Pazar sarayla diyelim. Evet. Şuradakiler oha. Yemen. Kuveyt. İran. Tamam. Pakistan. Tamam, daha yok. Oha ya. Moritanya bana nereden geldi? İtalyanlara da alacağım. İtalyanlara. Lan niye yaptım barış? Yürüt. İnşallah bir şey olmaz. Ne oluyor lan? Oha, bütün ülke geldi. Birazdan alıyorum ama. Hadi lan, askerim kalmadı. Oha. Buraya da alalım. Küçük. Buraya da alalım. İtalya'ya bir dakikada aldım valla. Ama hala herkes bana geliyor. Ben ne yaptım ya? Biraz buradan devam edelim. Girdim bunlara, girdim ben şimdi bunlara gireceğim. Taktik yap. Lan!
Ülke alıyorduk, hemen gördüler geldiler. Tamam, Bosna mıydı orası yok. Bosna da hatta. Sırbistan mı? Yok. İşte oraya saldırırken İtalyanlar ne? Orada var mı lan? İtalyanlar orada? Yok ki. Bitti ki oğlum. Sildim İtalyanları dünyadan da. Malta'ya baksana. Buraya gerek. Aldım onu. Direkt alıyorum. Direkt. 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 Kimse gelmiyor artık. Artık kimse gelemez lan. Arkadaşım yazmış. Çözüm 41 lan. Lan hala İtalyanlar geliyor ya. Ama nereden geliyor lan? Çözmem lazım. Burası desem değil. Burası desem değil. İtalyanların her yerini aldım. Allah Allah. Abi ben anlamadım. Osmanlı'yı kurdum lan. Osmanlı'yı kurdum lan. Kosova kaldı. Sultan Murat onu öldürmeyecektiniz.
Birinci Murat dönemi hatırlarsanız Birinci Murat'tan, yani Murat hükümdar lakabını almıştı. Ama Kosova Savaşı'nda şehit düşmüştü. Bu kadarlık yeter. Diğer bölümde daha fazla fetihler yaparız. Görüşürüz.